Merhaba sevgili hanımlar. Bugün size Instagram sayfamda çok istediğiniz bir modelin anlatımını yapacağım. İncili bir model. Tek sırada bitiyor. E, kolaylıkla yap- yapabileceğiniz çok zevkli bir model. Bunu o kadar çok soruyordu ki takipçilerim özelden yazıyorlardı D M'den. E, bu modeli anlatmayacak mısınız diye. Bu modeli sırf sizin için bir yazmanın kenarına başladım ve anlatacağım. Çünkü elimde başka işlerim var normalde. Ee, ilk önce bu modelin alt tığlamasından bahsetmek istiyorum hanımlar. Çok böyle geniş bir alt tığlaması yaparsanız hoş dur- durmuyor. Ee, benim elimin sıklığına göre iki zincirle tığlıyorum ben. Bu şekilde olursa üstü de gayet muntazam oluyor. Yine her zamanki yirmi bir sıfır elli beş milimetrelik e, tulip tığımla e, tığlayacağım. Ve e, inci kullanacağım hanımlar. Bu incimizde üç milimlik e, incilerden her zaman bu boydaki incileri tercih ediyorum bu model için. Evet hanımlar, başlayalım. Bu yazma dediğim gibi hani bu model için e, hemen e, o, o kenarında e, birazcık tığlama yaptım. Yazmam tarçın rengi bir yazma. E, tarçın rengine de her zaman Yabalı'nın dört yüz numara tarçın rengini kullanıyorum hanımlar. Eğer renk noktasında bilgi isterseniz. Evet, şu şekilde başlayacağız. Bakın başlarken yani ben hani başlamış oldum ama siz de sıfırdan başladığınızda mutlaka tığınızda bir zincirle bir ilmek alıp başına bir tane doluyorsunuz ve o iki tanesini şöyle elinizle sabitliyorsunuz. Ondan sonra bir tane inci alıyorsunuz hanımlar. O inciyi de hemen böyle tığınızın üstüne alıyorsunuz. Ben şimdi bir kutucuk atlayacağım ama siz normalde herhangi bir kutunun içerisinden ip, ipinizi sabitleyebilirsiniz. Bu şekilde bir e, Evet, bu şekilde ben e, kutucuğun içerisinden ipimi geçirdim. Şimdi o ipimi bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Sonra da incimin içerisinden ipimi geçiriyorum. Evet, incimi de sabitledim. Sonra ikisini bir, ikisini bir çekiyorum ve oraya bir trabzan yapmış oluyorum. Şimdi üç zincir çekiyorum hanımlar. Yine bir tane inci alıyorum. İncimi böyle sıkı iğne ile sıkılıyorum. Başına bir tane doluyorum. Ve tam buraya bu üç zincir haricinde dört tane trabzan yapacağım hanımlar. Evet. Birinci trabzanım oldu. Bu ikinci trabzanım. Evet, bu üçüncü trabzanım. Evet hanımlar, bu da Dördüncü trabzanım. Bakın dört tane trabzan yapmış oldum. İncinin içerisinden geçirerek yaptığım trabzana. Şimdi yine başına dolayacağım. Bakın mutlaka şu ikisini şöyle elinizle tırnağınızla parmağınızla bir tutmanız lazım. Çünkü o zaman çok zor örülüyor. Bir tane inci alıyorum hemen yine tığımın üstüne şu şekilde. Bir tane kutucuk atlıyorum. Hemen yanındakinin içerisinden giriyorum. İlk önce e, oraya bir sık iğne yapıyorum. Sonra incimin içerisinden geçiriyorum ilmeğimi. Yine incimi sabitliyorum. Sonra ikisini bir, ikisini bir çekiyorum ve trabzanımı oluşturmuş oluyorum. üç zincir çekiyorum. Yine bir tane incimi alıyorum, şu şekilde sabitliyorum. Başına bir tane doluyorum. Yine buraya tam dört tane trabzan yapacağız hanımlar. bir, iki, trabzanların da başına bir kere dolayıp bir, iki, iki, üç kere de çıkıyorsunuz. Bu da son trabzanım. bir, iki, iki, üç kere de çıktım. Trabzanımı yapmış oldum. Evet hanımlar, son bir tane daha gösteriyorum. Evet, tığımın üstüne bir tane ilmek aldım. Bunu elim, e, parmağımla tutuyorum. İncimi geçirdim. Bir kutucuk atladım. İkinci kutucuğun içerisinden girdim. Şu şekilde ilk önce o ilmeğimi bir sabitledim kutucuğun içerisine. Sonra o ilmeğimi incinin içerisinden geçirdim. Sonra da ilmeğimi, e, incimi sabitledim. Sonra iki, iki, evet, trabzanımı yaptım. bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Evet, bir tane incimi aldım. Onu sabitledim. Başına bir tane doladım. bir, iki, iki, üç kere de çıktım. Tam dört tane trabzan yapacağım hanımlar. iki, üç ve dört. Bu şekilde son bir tane daha göstereyim. İyice anlaşılır olsun istiyorum. Başına bir tane doladım. Bunu tırnağımla, parmağımla sabitliyorum. Tığımın üstüne bir tane incimi alıyorum. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğun içerisinden girip şu şekilde bir tane sabitliyorum sık iğne ile. Sonra o ilmeğimi incinin içerisinden geçiriyorum. Sonra başına bir tane dolayıp incimi oraya sabitliyorum. Sonra ikisini bir, ikisini bir çekip bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir tane inci alıp şu şekilde sık iğne yapıyorum. Başına bir kere doluyorum. Hemen şu içeriye giriyorum. bir, iki, iki, üç kere de çıktım. Bir trabzan yapıyorum. Bundan tam dört tane yapacağız. Birini yaptık. Bu ikincisi. bir, iki, iki, üç kere de çıktım. Bu üçüncüsü oldu ve son bir tane daha. bir, iki, iki, evet. Dördüncüyü de yapmış bulunuyorum hanımlar.
Dediğim gibi tek sırada bitiyor. Bakın. E, gayet şık. Ütü bile istemeyen, yani bir kere ütüleseniz e, yeterli. Çok e, muntazam duran, güzel, şık, basit, e, kolay yapılan, hemen artabilecek bir model. Evet, bu şekilde hanımlar. Bunu renkli incilerle yapabilirsiniz. E, içi dolu yazmalara, yine düz renklere, namaz başörtülerine, beyaz e, namaz başörtülerine yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde de kombinleyebilirsiniz hanımlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Ee, yine kanalıma abone olmayanlar abone olursa e, memnun olurum. E, yorumlarınızla, like'larınızla destek olursanız da yine e, çok sevinirim. E, desteklerinizi bekliyorum hanımlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. E, örecek olanlara da kolay gelsin. Keyifli örmeler, iyi günler.